Herkese merhaba. Güzel bir Keloğlan oyasıyla karşınızdayım yine. Ee, bu güzel oyamızın yapımına hemen başlayalım. Yeşil kısmıyla başlıyorum hanımlar ama şuradan başlayacağım. Şunları yapmayı göstereceğim hemen. Şöyle e, yaptığım gözün içine dönüyorum ve üç tane tek katlı sinek kanadı yapacağım. Şöyle birinci pırpırımı yapıyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. Hafif büyükçe. Tepesine bir tane düğüm atıyorum ve dibine iniyorum. Burayı da biraz büyükçe bırakıyorum şöyle. Çok da büyük olmayacak tabii ki de. Bundan böyle üç tane yapmam gerekiyor. Bu birinci. Bu arada aşağıda kırmızı yazıyla abone ol yazıyor. Ona tıklayıp ücretsiz kanalıma abone olun lütfen. Güzel örneklerim var. Kanalımı incelersen hepsini, incelerseniz hepsini görebilirsiniz. Ee, yanında bir zil çıkıyor abone ol'a tıklayınca. Ona tıklarsanız bütün videolarımdan e, ben yükledikçe anında haberdar olabiliyorsunuz. Güzel değişik örneklerim var. Değişik çalışmalarımız var. E, hepinizi bekliyorum. İkinci pırpırımı da e, sinek kanadımı da yapmış oldum. Böyle. Şu an üçüncüyü yapıyorum ve bu sonuncu. Bunların üstüne e, yapacağız Keloğlan'ımızı. Daha önce de başka bir Keloğlan oyası bir kere daha yapmıştım. Bir kere de Keloğlan'dan motif yapmıştım. Değişiklik olur, fikir olur diye inceleyip hepsine bakabilirsiniz kanaldan. Şöyle sonuncumu da bu şekilde bitiriyorum ve artık ayas ara suyunu yapmaya başlayacağız. Yani araya koyduğumuz örneği yapmaya başlayacağız. Bunlara tepe de diyebilirsiniz, dağ diyebilirsiniz. Bunun katını yükseltebilirsiniz, çoğaltabilirsiniz. Ben e, zarif olsun diye böyle bu kadar yapmayı tercih ettim. Şöyle bu tarafta şöyle şu arada iki, dört, altı tane zürafa var. Bu tarafa da altı tane zürafa yapacağım. Şöyle. Şu zincir şey zürafalarımı yaptım. Şimdi yedinci gözü yapıp içine dönüyorum ve buraya bu gözün içine iki tane kirpik yapacağım. Şöyle şu birinci kirpiğim ve ikinci kirpiğim.
Aynı boyda olmasına dikkat ediyoruz. Ve araya bakın, şu araya, şuraya bir tane zürafa yapıyoruz. Aşağı inip bir tane zürafa yapıp yana geçiyoruz. Şöyle indim aşağıya. Bir tane yana geçtim. Bir tane zürafa yaptım buraya. Şimdi kirpiklerimi yapacağım. Pırpırlarımı yapacağım. Gözü yapıyorum. Bu gözün içine geri dönüyorum. Burada ipimi iğnemin üzerine alıp buraya geliyorum. Gördünüz mü? İpimi aldım ve buradaki kirpiğin tepesine bir tane düğüm atıyorum. Böyle bakın. Şimdi şu tepedeki kirpiklerimi, şunları tam buraya yapacağız. Buraya yapacağız. Bunun üzerine yapıyoruz. Buraya iki tane kirpik yapacağım. Şu şekilde iki tane kirpiğimi yaptım. Yukarıda işim bitti şimdi benim. Bakın tepeyi oluşturdum. Şimdi şunun dibine ineceğiz ki şöyle. Şunun dibine ineceğiz ki bu kirpik gibi görünsün. Bakın buraya. Buraya aynı kirpik yapar gibi bir tane düğüm atıyorum. Bakın. Sanki oraya kirpik yaptık da tepesine e, ayrıyetten kirpiğimizi kondurmuşuz gibi göründü. Bu da ikinci kirpiğimiz. Bakın böyle. Ara oyamız da böyle. Ondan sonra bakın ikisinin arası iki tane. Şöyle bir aşağı iniyoruz. Toplam bunu da sayarsak üç tane. Araya iki çiçeğin arasında iki tane yapıyoruz bunda. Gelelim Keloğlanımızın yapımına. Bu yaptığımız sinek kanatlarının tepesine yapacağız. Ben ipimi sabitledim. Bir tane kirpik yapmayla başlıyoruz. Bunun içine bir tane minik bir kirpik yapıyorum.
Bakın böyle. Şimdi bu noktada ben ters düz gidebiliyorum diyorsanız ipinizi böyle tutup şöyle bir ışığı in, düşüreceğim. Heh, böyle daha iyi. Çünkü ip krem olduğu için görünmedi aydınlıkta. İster ipi böyle alıp buraya düğüm atın. Ben öyle yapamam derseniz kirpiğimi yaptım ya, oyayı çevirdim. Buraya düğüm atacağım. Kirpiğin burasına gelecek düğümü. Ve hep kirpik düğümü atıyorum. Kesinlikle çift dolayıp e, zürafa düğümü atmıyorum. Bu sefer bunlar püf noktaları hep hanımlar. Keloğlanınız istediğiniz gibi zarif, kibar görünmez. Dibi çok kalın görünür. Bu da göze hiç güzel görünmüyor. Yine çeviriyorum. Buraya yine bir düğüm atıyorum ve ayarını da nasıl yapıyorum? Şimdi de onu söyleyeyim. Katları nasıl üst üste getiriyorum. Bakın. Şöyle üstüne doladım ipi. Parmağımla tutuyorum. Bunu da aşağıdan çekiyorum. Parmağımla hala tutuyorum ki burası sıkışmasın. Bakın şura. Gevşek mi geldi? Şuradan bir dibinden biraz çekiyorum. Başlarda böyle yapın ki eliniz alışsın. Sonra da düğümümü sıkıştırıyorum. Bakın üst üste geldi. Kaç kat isterseniz, e, keloğlanınız ne kadar büyük olsun isterseniz o kadar e, böyle ileri geri ileri geri düğüm atacaksınız. Ben bir kat daha yapacağım. Tabii şöyle bir şey var. E, Keloğlanınız devam eden bir keloğlansa benimki gibi son katı muhakkak bu tarafa getirmeniz gerekiyor ki buradan böyle devam edebilirsiniz. Şimdi ben son katımı yapıyorum. Bu şekilde. Şöyle bakın, ipimi en üst katın üstüne getiriyorum. Şöyle. Bakın tuttum iğnemle en üst katın üstüne getirdim ve parmağımla tuttum. Bakın böyle. Hafif de sıkıştırayım diyorum. Bana göre biraz bol oldu çünkü. Şöyle iyidir dedim ve düğümümü artık sıkıştırdım. İşte böyle. Keloğlanımız bundan ibaret. Bu püf noktalarına dikkat ederseniz keloğlanınız gayet şık, güzel olacaktır. Şimdi ikinci tarafa geçiyorum. Ortadakine geçiyorum. Buna da aynı şekilde bir tane düğüm attım. İpim karıştı.
Bu sinek kanadının içine de yine bunun aynısını yapıyoruz. İkinciyi de yaptım, bitirdim. Şimdi son e, sinek kanadının içine geliyorum. Yine aynı e, Keloğlan'dan bunun içine de yapıyoruz. Bu şekilde. Üçüncüyü de yaptım ve ipimi kesiyorum artık. Şuradan şöyle. Düğümünüzü sıkıca e, çekerseniz eğer ipiniz açılmaz. Bu şekilde. Çok cici, şık bir e, Keloğlan örneğimiz oldu. Bu örneği yazmalarınızda ve e, kibar oya severler için mutfak havlularına yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Herkese kolay gelsin.